Uşak halısı 15. yüzyıl itibariyle hem Osmanlı saraylarında hem Avrupa şatolarında hem Avrupa'daki birçok çeşitli mekanda bir prestij simgesi olarak varlığını devam ettirmiştir. Ve o günden bugüne kadar da Uşak halısı aynı motifleri, aynı kaliteyi, aynı özellikleri taşıyarak devam etmektedir. Biz de Dokuyan Eller Halı Kilim Evi olarak tarihi çağlardan günümüze kadar gelen bu zengin kültürel mirası yaşatmak adına aynı kaliteyi, aynı Uşak halısı markasını Tekrar güncelleştirmek, insanlara sunmak, bu kültürel zenginliği hem ülkemizde hem uluslararası platformda yaşatmak ve ekonomik bir girdiye dönüştürmek amacıyla bu çalışmayı yaptık. Bu kapsamda da kadınlarımızla birlikte hem Uşak halısını hem eşme kilimini dokuyarak bu zengin kültürel mirası şehrimizin adıyla birlikte dünyanın birçok yerinde duyurmaya ve yaymaya devam ediyoruz.
Türk düğüm, Gördes düğümü, kapalı düğüm kullanıyoruz. Bu da en büyük özelliklerimizden biri Uşak halımızın sağlamlığı açısından. Eskiden beri gelen özelliğimizi tekrar yaşattığımız için o zamanlardaki kalitemizi 28-32 üretiyoruz biz de halılarımızda. 28-32 enimiz 10 santimdeki enimizde 28 ilmek var, boyumuzda da 32 tekabül ediyor. 1 metrekare halıyı bir dokumacımız 14 iş gününde dokumayı gerçekleştiriyor. O yüzden Uşak halımız diğer halılarımıza göre uzun sürmektedir. İlmek sıklığımızdan dolayı, kalitemizden dolayı.
Tarihi yaşatmak tabii ki güzel bir şey. Burada yün, her şeyi %100 yün, kök boya olarak bir şeydi. Tarihi bugüne getirip tarihi yaşatmak, İnşallah gençlere de örnek olmak bizleri iyi hissettiriyor tabii ki, güzel bir şey. Halımızı dokurken dikkat ve sakinlik gerekiyor. Yani kafan karışık olduğunda modeller karışık çıkıyor. Sinirlenip bir şeye sinirlendiğinde kirkidi hızlı vurursun. Halının çözgü kopuyor, halı yamuk çıkıyor. Yani dikkat istiyor.